İnsanda zamanla, ehli imanda bilhassa böyle büyük zatlarda, alimlerde, fazıllarda yaşlanınca ince ve hassas duygular inkişaf ediyor. Büyük ve muhit külli gayeler, arzular, yani yine maksatlar, insan onları şey diyor, uyanıyor, hissediyor. Yani letaif inkişaf ediyor. Mesela bir yerde diyor oyun sözde, zerreyim fakat bir şems-i sermed isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim. Birden isterim. Ne demek yani? Bütün mevcudatı birden istemek. Demek ki insan ruhunda bu var. Ruhun hakikatinde bu var. Bütün zaman mekanları ne varsa Allah'la beraber Allah'ın bütün mülkünü, bütün yarattıklarını bilmek, görmek Cenab-ı Hak. Yine Nur-u İhsan'ı istiyor. Ne diyor? Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı birden isterim. Demek ki ruhta bu arzu var. Madem ki bu arzu var, madem ki böyle bir talep var, diyor ki hasbunallah ve nimel vekil. Allah bize kafidir, o ne güzel vekildir. Demek bu arzu madem ki var, bu da bir ihtiyaçtır, bu da bir ızdıraptır, arzudur. Öz Allah onu da verir. Yani burada gayet ince hassas duygular, külli, umumi, muhit arzular, talepler insan ruhunda var. Bu inkişaf ettiği zaman, zamanla bunlara karşı tabii bir şey arıyor. Tatmin arıyor. Birden Allah kafi.